Adın ne? Benim adım Müslüm. Soyadım Dertli. Yani aklınıza gelenin direkt arabeskliği çağrıştığı zaten bariz belli. 40 yıldır bununla <laughs> mücadele ediyorum ben. Bir insan adının soyadının ağırlığını, kaderini, enerjisini ömrünün sonuna kadar yaşarmış derler. Bu bence doğru. Ben 40 yaşıma kadar bu isim soy ismin ağırlığını taşıdım. Çok değişik, çok enteresan isim soy isimlerin olduğunu duydum. Bilmiyorum bu isim soy ismi koyarken aileler ne düşünüyorlar ya da hiç mi düşünmüyorlar? Soy ismi Dertli olan ve dünyaya yeni gelmiş bir çocuğun sizce adının Müslüm olması anormal değil mi? Sonuç itibariyle olumsuzluğu, negatifliği, arabeski çağrıştırmıyor mu? Çocukluk yaşlarımda isim ve soy ismimin bu olmasından utanırdım. Söylemeye çekinirdim. Farklı farklı isimler kendime yakıştırdım. İnsanlarla ilk tanıştığımda daha marjinal isimler kullanarak seslenmelerini istedim. Tamam, Dertli soy ismi atadan gelen bir şey ama Müslüm koymazsın öncesine. Annemin eseri benim adım. Annemin babasının, dedemin hiç oğlu olmuyor. Ve ilk torun da ben olduğum için annem bana dedemin ismini layık görüyor. Dedemin ismini taşımakla alakalı herhangi bir problemim yok. Ama soy isimle Dertli olunca bu iş biraz çığırından çıkıyor sanki. Çocukluğumdan beri sevmiş olduğum bir isim var. Biraz daha doğadan. Deniz ismi. Sizce?